Suyun üstünde bir saldırıyorlar.
Ya ne diyorum sana, şimdi bir tane projektör takacaksın böyle balığı toplarsın olduğu yere.
Ama gelmiyor.
Havuz olur havuz.
Çaparıyor, çok zor geliyor.
Tamam kaşık atın abi, teneke atın su üstünde çat çat çat, bak bunda balık var vuruyor. Bak yalıyor. Ule.
Önce elli
Arkadaşlar bu gece balık hiç kesmemiş. Ee, Ahmet biraz evvel gelmiş. Peş peşe iki tane mi var? İki, iki tane almış.
tane.
Şimdi de oltanın ucunda bir şey yalıyor ama nedir bilemiyorum.
Ya adam yirmi yirmi beş tane balık alıyor.
Oo güzel. İyi haberler.
Biz burada şamata yapıyoruz biz burada.
Yalnız sabah çaparı deneyin ya. Ya bir yakında deneyin yani. Yakında biraz haldır haldır. Bak alabilirsiniz, çaparı yiyebilir. Bu sene dedim ya balık erken gelecek diye. Dediklerimiz çıkacak inşallah.
Erkeği mi vardı ya ayın yirmi altısı?
Bak oltanın ucunda ya gelincik var ya iskorpit bir şey var. Bak ince ince. Keşke görseniz, karanlık göremezsiniz de. Ya da balık yem buldu, karnı tok. Bakın çıkan balıkları göstereyim. Bunlar peş peşe çıkmış arkadaşlar. Ha, güzel çinekop. Yani çinekop e, en azından geçen sene çıkan o yapraklar gibi değil. Geçen sene tuttuğumuz balıkların hepsini geri iade ettik. Bu sene şu ana kadar çinekop yaprak.
Sarı kanatlara bakalım.
Ha bakalım. Balıklar orada mı? Balıklar kovada mı?
Arabada abi.
Ha arabada.
Çıkartayım mı?
Ya gerek yok. Çatladı kapıdan da dün arkadaşımız altı tane sarıkanat almış.
Akşam iyiydi ya.
Akşam iyiymiş.
Ama çok kalabalık diyor. Yani sıkıntılı yerler.
sekiz ile on arası çok verimliydi.
Akşam. Burası da öyleymiş yani. Akşam on bire kadar adam bir dünya balık almış gitmiş.
Sonra rüzgar çıktı kesildi.
Rüzgardan sonra kesilme mi oldu?
Evet.
O kovayı birazcık şey yap. Alta bir tane daha boğum yap. Fazla uzatmasan da.
Şimdi gerdireyim yeter abi.
Yani sabah geleceklere ben size söylüyorum. Sahte de atın. Bence çinekopa çaparı da atın. Arkadaşlar bakın hem palamut var. Hem çinekop var. Ha bak balıkları bir kez daha göstereyim. Şimdi çıkmış bunlar peş peşe. Bundan sonra tuttuğunuz istavritleri falan sakın ha yiyin falan demeyin. Yem yapın.
Geldim işte, Ahmet oltayı atmış, onun ucuna bakıyorum. Seviyoruz ya. Ha, bugün olta getirmem çünkü gelen giden çok olur bugün. Kalabalık olur. Ee, dükkana gelen gidenle alakalı. Onun için de bugün olta atmıyorum. Cumartesi pazar günleri olta atmıyorum. Ama pazartesi kısmetse havalarda birazcık dönecek. Onun için de daha başarılı olabiliriz yani. Neyse, kalktığınızda videoyu seyredersiniz. Biraz oltanın ucuna bakacağım. Böyle kafayı dağıtacağız. Zaten az sonra dükkandayım. Dükkana geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Merhabacılar var mı bakalım? Gerçi bir gözüm orada, bir gözüm orada, bir gözüm burada. Akşam Ahmet çok almış. Sana attım videoları. Bakarız ona. Ahmet yanımda zaten. Abi on beş parça aldım. El- Elif Halil. Eyvallah. Nereden aldın? Elif Halil. İsmail Kayan günaydın kardeşim. Mehmet Ceylan günaydın. Neyse sabah e, ilerleyen dakikalar bakarız, haberleşiriz yine. Kendinize iyi bakın. Adios, hoşça kalın.